Evet, merhaba. YouTube kanalımı yeni açtım. Yani koleksiyon yapıyorum ben. Evet. Bugün de araba ve bir tane diorama inceleyeceğiz. Bir tane Mini GT var karşımızda. Skyline R34. Hemen geçelim incelemesine. Şöyle açıyoruz korumalığını. Evet, açtık şöyle. Evet, açtık. Arabamız böyle. Kutusuna çıkartacağız. Hemen çıkartalım o zaman. Bakalım. Evet, geldi Mini GT'miz. Şöyle açalım yerinden. Evet, güzel bir model gördüğünüz üzere. Fonksiyonu yok. Ama fonksiyonu olmasa da güzel bir model. Şöyle arkasını görüyoruz. Bayağı bir detay var. Yan kısımları, jantları bayağı güzel. Ön kısmı da bayağı güzel. Sade ve güzel bir model. Ön kısmı da harika ama arka kısmı bayağı bir harika. Evet, böyle bir modelde. Kutusu da bak efsane. Koruma kaplı da böyle. Araba da böyle. Klasik Skyline böyle işte. Şimdi dioramamıza geçelim. Şunları alalım. Evet. Diorama. Hızlı ve Öfke'nin dioraması. Altı araçlık bir diorama. Mesela hemen koyalım şunu böyle.
Güzel duruyor. Skyline'ımız zaten çok güzel. Böyle. Şurada Brian'ın posterleri var. Skyline var beyler şurada. Böyle işte. Ama bu çok güzel bir Mini GT. Haberiniz olsun yani. Sade, klasik ama çok güzel. Altı da böyle beyler. Evet, bir şey diyeceğim de Mini GT'm zaten ön farı bakın. Camdan. Stopları da camdan. Çok güzel beyler. Harika duruyor. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle inceleme videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.